Başkanım öncelikle hoş geldiniz hem şehre, Ordu'ya. Ya sezon yavaş yavaş yaklaşıyor.
Sağ olun.
Uzun bir süre kamp süreçleri oldu burada, Bolu'da. Hem kampla ilgili hem de takımın son durumuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii biliyorsunuz e, sezon bittikten sonra hemen e, genel kurulumuzu yaptıktan sonra transferlere girdik. Önce hocamız, ondan sonra da hocamızla oturarak kimlerin geleceğe gideceğini tespit ettikten sonra e, on beş gün gibi bir kısa bir zamanda bütün transferlerin yüzde doksanını bitirdik. Ve buradaki başladığımız kampta hemen hemen hepsi buraya katıldı. Sonradan bir ara verdik. Bolu'ya gittik. Bolu'da da e, birkaç tane daha arkadaş gelerek yani yirmi altı kişilik kadro Bolu'da tam olarak çalıştı. E, tabii orada biraz yoğun ve yorucu geçti. Buradaki kamp ve oradaki kamp bayağı geçti. Çünkü burada enerji toplamaları, kendilerini hazırlamaları gerekiyordu. E, ve iyi bir kamp devresi geçirdiğini takımın inanıyorum. Ee, hocam tabii yüklemelerini yaptı artık. Ee, bunun faydalarını ligde göreceğiz. Ee, orada üç tane hazırlık maçı yaptık. Tabii hazırlık maçında e, biliyor, kadromuzun yarısı geçen seneden, yarısı da dışarıdan değişik takımlardan e, futbolcular gelmişti. Bunların tabii bir kaynaşması, bir de hocam hepsini tanıyor ama bir de oyun durumlarına bir bakmak için hepsinin bir denemelerini yaptı. Acaba o onunla oynayabilir mi, öbürü ileride mi oynar, geride mi, ne yapabilir diye bunların bir e, gözlemlemek istedi. Tabii üç tane maç yaptık. Üçünde de işte e, mağlup olduk. Ben birinci ve üçüncü maçlara gittim. Birinci maçta biraz yorgunluk vardı. Biraz tabii ağır geçtiği için. Onda mağlup olmuştuk. Baktım ikinciye gidemedim. Üçüncü maça gittim. Birincide daha iyilerdi. Daha iyilerdi. Daha organize oynuyorlardı. Ee, tabii o kamp bitti. Ee, döndük buraya. Geldiğimizden beri işte geçen hafta Salı, Cuma günü toplandık burada. Ee, ve burada çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Artık orada çift e, idman yapıyorduk. Burada teke düşürdük. E, biraz artık lig yaklaştığı için biraz e, antrenmanları, çalışmaları biraz e, hafif alalım dedik. Bugün işte e, Sebat'la oynayacağız burada son maçımızı. Çünkü önümüzdeki hafta cumartesi günü Arguvan'a gideceğiz, Malatya'ya. Onun için burada e, bugünkü maç artık e, o maçın bir provası olmuş olacak. Oradaki o maçtaki e, oynatacağı kadronun e, büyük yüzde yetmişini, seksenini bugün artık burada şey yapacak. Belki birkaç tane acı kafasında e, yerleştireceği futbolcular olabilir. Bir onlara bakacak. Bu son maç olduğu için tabii biraz daha önemli. Artık buradan e, Lige başlamış olacağız bu maçtan sonra. Hazır olmamız lazım. İnşallah e, iyi bir e, sezona başlamak istiyoruz.
Başkanım, son iki sezon çeyrek final playoff. Bu sezon final kaybettik. Tabii ki deneyimli bir başkan, yıllarını bu işe vermiş tecrübeli bir başkan, tecrübeli teknik direktör, tecrübeli ve genç ağırlıklı yöneticiden insanlar şampiyonluklar bekliyor. İki senedir kaçırıyoruz. Ee, hep bir cümle var, o sene bu sene mi derken. Ee, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Çünkü bizim kamuoyunun sizden beklentileri büyük. Biz her ne kadar final de olsa, çeyrek final de olsa bunu bir başarı olarak görmüyoruz. Yani biz şampiyonluk istiyoruz.
Doğru. Tabii tabii tabii. Tabii.
Ee, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
E, tabii burada e, mühim olan sezonun sonundaki başarı. Tabii ki e, bir ilk senemizde pandemi vardı. Zaten e, sıkıntılı bir şeydi. İkinci senede e, playoff oynadık. Çok güçlü bir e, gruptaydık. Orada playoff'ta ilk e, maçta elendik. E, geçen sene hep yaşadık yani. Hep beraber gördük, yaşadık. E, şanssız bir şekilde, olmayacak bir şekilde en son maçta elendik. Yani e, bizim e, geçen seneki performansımızla, son e, playoff maçlarındaki performansla e, bizim de hakkımızdı. Çıkmak bizim hakkımızdı ama futbolda olmuyor. E, hep beraber yaşadık. Yani futbol oyunu bakımından da, e, arzu, istek bakımından çok üst seviyedeydik ama maalesef şanssızlıklar bizi getiremedi. Bizim her zaman e, söylediğimiz e, bir söz var. Orduspor'a, e, Ordu şehrine daha ziyade Ordu şehrine üçüncülük yakışmıyor. Bunun için uğraşıyoruz. Buradan kurtulmamız lazım. Bunu iki sezondur sö- söylüyoruz ama bu sene daha çok istek ve arzuluyuz. Artık olmazsa olmazımız bu sene. Ve e, kadromuzu da ona göre kurduk. Ha, e, gelen arkadaşların çoğu ikincilikten, birincilikten e, gelen arkadaşlar ve bunlar hepsi hemen hemen şampiyonluklar yaşamış. İyi bir ekibiz. Hocamızı artık söylemeye lüzum yok. Hocamız e, bu liglerde yedi sekiz tane şampiyonlukları var. E, kadroyu kendi kurdu. Hemen hemen hocamızın, transfer komitemizin istediği futbolcuların tamamını aldık. Yani isteyip de alamadığımız bir e, pozisyon olmadı. O da iyi. Artık iyi de hazırlandık. Olmazsa olmazımız artık bu sezon, bu sezon Buradan kurtulmak istiyoruz.
Ersan abinin de soracakları vardır mutlaka.
Tabii ben hepimizin ortak e, endişesi olan bir konuyu sormak istiyorum sevgili başkana.
Tabii.
Tamam, senin de dediğin gibi o sene bu sene başkanımız üçüncü lig tabii ki Ordu'ya, Ordu şehrine yakışmıyor. Ama en önemli faktörümüz, unsurumuz, desteğimiz seyirci. Seyirci konusunda özel bir çalışmanız var mı? Tribünleri doldurmanın sizin tarafınızdan herhangi bir özel yöntemle organize edileceğini söyleyebilir misiniz? Var mı bir çalışma? Ben bunu merak ediyorum.
Tabii ki yani e, ben takımı e, durumunu e, izah ettim. Ne hedefimizin ne olduğunu, nereye gideceğimizi.
Evet.
Biz yönetim olarak bu takımın başarıya gitmesi için elimizden gelen her şeyi biz yaptık. Ve bundan sonra da devam edeceğiz.
Orası kabul.
Şimdi bu birinci bir kısmı. Bir kısmı taraftar kısmı. Burası da önemli.
Bence en önemli kısım.
Bakın burası da çok önemli. Taraftarsız hiçbir takım başarıya gidemez. Taraftarı takımının yanında olması lazım. Bu el birliğiyle olacak. Ben bunları çok yaşadım. Bilhassa sizler de hatırlarsınız. Bizim ikinci ligden birinci lige bir çıkışımız vardır. Sezonun başında elli altmış taraftarımız vardı. Seyircimiz geliyordu. Taraftar değil mi? Seyircimiz geliyordu. Sezon sonuna doğru e, stadı full yaptık. E, dışarıda insanlar kalmıştı. Ben bunu yaşadım. Ben bunu e, gene inşallah yaşayacağız ama bunu sona bırakmayalım. Bunu gelelim ilk günden başlayalım. Hep beraber bu takımı yukarıya atalım. Biz bunun için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani bütün çalışmalarımızı yaptık. Yapacağız da, destek de veriyoruz. Ee, onların da artık e, destek çıkmaları lazım. Eğer e, Ordu'da e, bu takım bir üst ligde görülmek isteniyorsa bu maçlara gelinmesi lazım ve seyredilmesi lazım, destek verilmesi lazım.
Sevgili, sevgili başkanım, bir gerçeğimiz var.
Desteksiz hiçbir şey olmaz.
Tabii bunu inkar edemeyiz tabii. Ordu'da bir tane Orduspor yok. Maalesef bir bölünmüşlüğümüz var.
Evet.
Bunu tabii aşmamız gerekiyor. Tüm Ordu halkı olarak aşmamız lazım.
Tabii.
Futbol şehri Ordu olarak aşmamız lazım. Ama aşamıyoruz, aşamadık. Kabul, bir tarafa koyuyoruz bunu. Ama sonuç itibariyle bu seyircilerin bir, hani kaba tabirle söylüyorum, gaza gelmesi lazım. Tribünlerin dolması lazım. Onun için bilmiyorum, kulüp olarak bir, bir gayretiniz var mı?
Tabii ki bizim tabii ki gayret göstereceğiz.
Ben yine onu sorayım.
Onları da biz e, stada çekeceğiz. Nasıl çekeceğim? İyi futbol oynayarak ben o taraftarı şey yapacağım. Ben iyi futbolu hazırladık. İyi futbolu oynayacak futbolcuları bu sene e, hatasız, eksiksiz hazırladık. Biz e, taraftar artık e, destek vermeye ihtiyaç var. Onlar için de biz e, bizim e, taraftarlar derneği e, arkadaşlar çalışıyorlar. E, İyi futbol oynadığımız takdirde ben bu taraftarın, çünkü Orduspor'un bir geçmişi vardır.
Ben kabul ediyorum.
Orduspor Süper Lig'de, birinci Lig'de her zaman çok iyi futbolu oynayarak başarıya yakalamıştır. Ve o statlar dolmuştur.
O zaman bir pardon, ben bir, bir tane daha bir hatırlatma yapayım sevgili başkana.
Evet.
Kendi yaptığım tespit, onu da size söyleyeyim, paylaşalım. Şu var, geçen sene bizim oynadığımız Derince maçıydı, final maçı.
Evet.
İki tane penaltı kaçırdığımız maç. Ben inanıyorum ki o tribünler, o Eryaman stadı o gün full dolu olsaydı ki bizim Ordu e, halkının, futbol severin orayı kat kat dolduracak gücü vardı. O iki penaltı kaçmazdı. Bir şekilde kaçmazdı. Hatta o maç penaltılara da kalmazdı. Ben onu geçiyorum. Ama e, şu var, burada ilçe belediyelerimiz var. Yerleşim alanları, maç saatleri. Yani demek istediğim şu, ilçe belediyeleriyle ulaşımı çözebilecek, onlarla koordineli, organize bir şekilde maç günleri, sadece elli iki değil, diğer Ordu sporumuz için de.
Tabii.
Yani o günlerde özel bir organizasyon, benim bildiğim kadarıyla belediyeler bu konuda biraz pasif kalıyorlar, gerekli kadar destek vermiyorlar. Verelim, herkes taşın altına elini soksun. Yani çalışma derken bunu kastetmiş.
Evet, tabii e, mümkün olduğu kadar biz mesela e, Ankara'daki maça bütün e, sayın belediye başkanlarımıza mesaj çektik, e, maçı bildirdik, e, oradan araç kaldırmalarını, gelecek taraftarları göndermelerini rica ettik. Mümkün olduğu kadar imkanları ölçüsünde gönderen e, belediyelerimiz oldu. E, tabii Ankara biraz uzak olduğu için takdir ettik. Yani insanların bir de hafta içiydi. Ee, biraz işlerinden dolayı gelme, gelememiş olabilirler. Gene sağ olsun oraya gelen taraftarlarıma, e, hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Tabii gönül isterdi ki full çakabilseydik ama hafta içi olması biraz bizi e, sıkıntıya soktu. Ama ben burada e, bekliyorum. Burada bütün ilçelerimizi bekliyoruz. Bizim misafirimizdir. Buyursunlar, gelsinler. Ee, biz onların taleplerini belediye başkanlarımıza bildiririz. Oradan araçlarla e, buraya gelmelerini sağlamaya çalışırız.
Fiyatlar da uygundur herhalde, değil mi?
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Pardon Durmuş.
Evet başkanım, iki arkadaşım Ahmet Bey'in ve Ersan Bey'in sorularına ilaveten şunu söylemek istiyorum. Siz elli yıldan beri Ordu'nun sporuna destek veren bir insansınız ama sizin başarılı olduğunuz dönemde ben dikkatini çekmek istediğim bir olay vardı. Bu üçlü saca yapacağı çok önemlidir. Geçmişte bunu yaşadık. Kulüp başkanı, belediye başkanı ve sayın vali. Geçmişte bunu siz e, Üsküdar Anadolu maçında Ali Sami Yen'i Galatasaray'ı dolduramazken siz maçın başlamasına iki saat kala o stadı doldurdunuz.
Gördüm. Doğru. Kapılar kapandı.
Başarı vardı o zaman ve on bin kişi de dışarıda kaldı.
Ben sizin bu başarıyı bu sene yakalayacağınıza inanıyorum. Burada da sivil toplum örgütleri, Sayın Vali ve Sayın Belediye Başkanı'nın bu işe el atması gerektiğini düşünüyorum. İlaveten şunu söylüyorum. Geçen sene valinin desteklediği bir takım, belediye başkanının desteklediği bir takım olunca bölünmeler oldu. Ama bu sene, bu sene diyerekten yeni valimiz geldi. Yeni valiyle birlikte Sayın Belediye Başkanı ve sizler bu şehirden bir takımın mutlaka yukarı çıkacağına inanıyorum ve taraftarlar da neye gelir? Başarıya gelir.
Tabii.
Ya çok iyi bir transfer yaparsınız ya da çok iyi futbol oynarsınız. Ama bu sene yapılan transferlerle beraber iki üç maç galip geldiğiniz müddetçe bu taraftar size destek verecektir.
Ben inanıyorum, inanıyorum destek vereceğine. Bugün Sayın Valimizi de yönetim olarak gittik, ziyaret ettik. Sağ olsunlar, ilgi ve alaka gösterdiler. O da tabii belli sınırlar içerisinde zamanları içe, boş olduğu, müsait olduğu zamanlarda maçlara geleceğine inanıyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Valimize de. Sporu da seven bir insan. İnşallah daha da iyi olacağına inanıyorum. Tabii ki burada biraz evvel sizin söylediğiniz gibi burada el birliğiyle mesela şampiyonluklar yaşadığımızı bilirsiniz. Sayın Valimizle o zamanki, Sayın Belediye Başkanımızla, e, taraftarlarımızla, basınımızla, basınımızla hep beraber başarıyı yakaladık.
Sivil toplum örgütleriyle, basınla, evet.
Bu yalnız e, biz transferi yaptık, bu iş oldu bitti diyemeyiz.
Evet.
Mümkün değil. Yani biz iyi futbol oynanması için onun hazırlıklarını yaparız. Biz e, sahaya sunarız. Artık ondan sonra e, taraftarımızın e, kalkıp gelmesi lazım.
Evet.
Yani eğer burada bir başarı istiyorsak hep beraber olacak. Hatırlarız bir Samsun'dan buraya gelişimizi sekiz saatte bu şehre e, zor girdikti. Yani e, böyle olayların olması lazım. Böyle e, güzellikleri yaşamamız lazım. Biz buna hazırladık. Ee, çok e,
İnşallah bu sene o sene olacak başkanım.
iyi bir sene olacağına inanıyorum. El birliğiyle hep beraber e, bu işi başaracağız.